Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizler dostlarımızla 20 Mayıs Cumartesi, pardon 20 Mayıs Pazartesi günü iddaa tahminleriyle karşınızdayız. Kusura bakmayın, yoğun bir hafta sonu geçirdiğimden dolayı biraz yorgunluklar olmuş olabiliyor. Yanlışlıklar olursa affola. Hafta sonunu çok güzel geçirdik cumartesi pazarı. Cuma günü de yine aynı şekilde öyleydi. Cumartesi günü ben burada sizler dostlarıma verdiğim bir kuponum vardı. Sadece Atalanta maçıydı. Yanlış hatırlamıyorsam şöyle, evet, Atalanta ikinci yarı sonucu 2. 2 oranı vardı. Pazar günü kuponumuz bir tane Roma golünden yattı maalesef. Roma'nın 10 kişi kalmasından sonra devamında hafta sonunu YouTube kanalımızda olsun, WhatsApp grubumuzda olsun, Misli grubumuzda olsun her yerde çok güzel bir şekilde noktaladık. Herkesi tebrik ediyorum değerli dostlar. Derbiye geleceğim birazdan, onu da söyleyeyim. Mesela Misli grubumuz, örnek veriyorum, işte NBA'de zaten takır takır işlemeye devam ediyoruz. Birazdan yine göstereceğim. Misli grubumuzda Fenerbahçe maçına değinmiştik ve Petkim'in burada 77.5 alt olacağını, 72 sayıda kaldı, geldi. Galatasaray maçı 178.5 alt demiştik. 177 sayı çıktı. Biraz şansımız da yaver gitmiş oldu. Aldık. Bunu siz değerli dostlarıma önermiştim zaten. Tek kuponumuz buydu. Mesela WhatsApp grubumuzda günün ana kuponu olarak. Yani Dortmund kazanır ve 4.5 gol altı 1.99 orandan ki maçta 4-0 bitti. Aldık, içeri koyduk. Yine misli grubumuzda Dortmund Darmstadt maçı 5.5 alt, Leverkusen Augsburg maçı maç sonucu 1 dedik. Leverkusen 2-1 yendi. Dortmund maçı 4-0 bitti. Misli grubumuzdaki oynayan dostlarımıza 1500 misli önermiştik. 2500 küsür liraya aldık. Net 1500, 1005 TL karımızla çıktık. Pazar günü efsane bir gün oldu zaten. Derbide de koyduk. Her şeyde koyduk. Takır takır aldık çıktık. Mesela Barcelona maçı 2.5 gol üstü. City kazanır ve 3.5 gol üstü. City'yi burada da önermiştim. Ben verdikten sonra oranı da düşmüş hatta, düşünün. WhatsApp grubumuzda aldık çıktık. Galatasaray Fenerbahçe maçına canlıdan 11. dakika ile 20. dakika arasında kart sayısı 0.5 üst dedik. Zaten 3 tane 4 tane kart çıktı yanlış hatırlamıyorsam. Galatasaray Fenerbahçe maçına maç başlamadan önce saat 18.24'te maç sonucu 2 dedik değerli dostlar. 2.59 orandan önerdik. Dallas maçına 211.5 üst aldık. Çok güzel sayı çıktı maçta. Tertemiz oranıyla NBA kuponumuzda değerlendirdik. Aldık içine. Burada bir yanlışlık olmuş galiba paylaşımlarda. Özür diliyorum sizlerden. 2 defa olmuş. Ondan sonra misli grubumuzda Counter Strike bile, yani e-spordan bile koyuyoruz arkadaşlar. Misli grubumuzda yine bir misli önerdik. Ev sahibi 9 fark atar dedik. Kuponumuzda oraya ekran görüntüsünü koyduk ki nasıl işler yaptığımızı görün diye. Misli grubundan çoğu dostumuz memnun bir şekilde gidiyor. Yani memnun olmamanız İmkansız gibi bir durum. Bankoyu garanti %100 hiçbir şekilde vaat etmiyoruz ama çok güzel gidiyoruz, şükürler olsun. Misli grubumuzda olsun, WhatsApp grubumuzda olsun, her yerde. Maçlarımız bitmedi. Yani lig bitiyor ama maçlar bitmiyor arkadaşlar. Mesela birazdan bir tane lige gireceğiz. Göreceksiniz neden bitmediğini. Takır takır gidiyoruz. Herkesi tebrik ediyorum. Hem YouTube kanalımızdaki dostlarımızı hem WhatsApp grubumuzdaki hem de Misli grubumuzdaki dostlarımızı. Bu iki grupla ilgili bilgi almak isterseniz, katılmak isterseniz yorumlara geliyorsunuz. Sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var. Tıkladığınız zaman direkt birebir benimle iletişim kuruyorsunuz değerli dostlar. Daha ayrıntılı bilgi almak için. Aynı zamanda ola ki linki bulamadınız, yorumlara WhatsApp yazın. Ben siz değerli dostlarıma geri dönüş sağlıyorum. Ola ki yorumlardan da hiçbir şey bulamadınız, yazamadınız. Hemen altta geçiyor. VIP WhatsApp grubumuza katılmak için WhatsApp'tan iletişim 533 967 46 17. 533 967 46 17. Bu benim şahsi WhatsApp numaramdır. Bu numaranın WhatsApp'ından bana yazabilirsiniz dilediğiniz zaman. Gruplarla alakalı bilgileri oradan siz değerli dostlarıma aktarırım. Çok güzel gidiyoruz. Keyiflerimiz yerinde. Bir Galatasaraylı olarak keyfim hala yerinde. Tabii korkum var, onu da anlatacağım birazdan ama 19 Mayıs benim doğum günüm olmasına rağmen yani çok güzel para kazandık. En azından o Galatasaray'ın yenilgisini oradan gömdük. Böyle bir hediye olmuş oldu bize de. Kazanan dostlarımızın hepsini tekrardan tebrik ediyorum. Çok güzel bir hafta sonunu geride bıraktık. Hafta sonu gibi bir bülten var yine hafta içinde. Neden? Çünkü yaz ligleri başlıyor artık. İşte Norveç'i, Finlandiya'sı, İsveç'i, Euro 2024 de gelecek. Onlar da olacak değerli dostlar. Takır takır gidiyoruz. Allah'ın izniyle daha güzel işlere imza atacağız hep beraber. Onun da altını çizelim. Derbi ile ilgili hemen kısaca şunu söyleyeyim. Galatasaray çok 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 kötüydü. Yani şöyle söyleyeyim. U19 çıkmış olsa bu kadar kötü oynamazdı diye söyleyebilirim. Çünkü hiçbir şey yapmadık sahada abi. Hiçbir şey yok. Pas. Yani bakmadım da başarılı pas falan filan herhalde rezalettir ya. Hani onları söyleyebilirim. Şutun yok çünkü kaleye. 10 kişi kalmış rakibin. Tam 80 dakika boyunca 10 kişi oynamış. Fenerbahçe galibiyeti hak etti gerçekten. Çünkü Fenerbahçe gol kaçıran taraftı. Mesela Fred o maç keşke Fred ilk yarıda o golü atsaydı. İkinci yarı daha farklı bir Galatasaray çıkardı ama işte dakikalar azaldıktan sonra o gol gelince sıkıntı oldu. Galatasaray şampiyon olur mu olamaz mı? Herkes şampiyon oldu. Abi niye Konya Galatasaray'ı yenemesin? Galatasaraylı futbolcular bugün niye bekliyoruz? Arkadaşlar internetimize sorun oldu. Özür diliyorum. Umarım bir problem yoktur. Hemen hızlıca geçeyim. Geçtiğimiz sene hani sarhoş sarhoş 3 tane attılar falan dediler ya. Ben grupta deplasman 0-5 gol üstü bile verdim Fenerbahçe'ye 10 kişiyken. 2.80 mi ne oranı vardı. Bahis verdim. Bakın bahis verdim.
Galatasaray'la alakalı kesinlikle yok. Yani tarafına, şununla bununla sıradaki golüne ki asla. Ya ben böyle bir şey bekliyordum. Böyle bir. Çünkü 5 atacağız, 6 atacağız. Yok 8 atıyorsun. Nereye atıyorsun abi? Kime atıyorsun sen 6'yı, 7'yi, 5'i? Hani Sivasspor mu senin karşındaki takım? Helal olsun, eksik eksikle bence güzel futbol oynadılar. İyi mücadele etti Fenerbahçe ve hak ettiği galibiyeti aldı. Şampiyonluk gitti mi, geldi mi, kaldı mı bilmiyorum. Konya maçından sonra göreceğiz. Çok heyecanlıyım bu konuda ama zor. Hakk'ın Malmö karşılaşmasıyla ilgili skor tahminleriniz varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bu maçla ilgili görüşünüz nedir? Onu da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Çok büyük bir proje yapacağım. Onu da sizlerle böyle bir ayın içerisinde paylaşacağım değerli dostlar. Bu arada derbiye niye video yapmadım? Abi normalde pazar günü biz çok değerli bir Galatasaraylı bir abimizle, ünlü bir Galatasaraylı abimizle yapacaktık. Ama öyle içime doğmuş ki yayını mayını her şeyi kaçırdım, hiçbir şey yapamadım. O yüzden de doğalı bu olmuş diyelim. Brest maçımızda 2.5 gol üstü gelmiş oldu. Hafta sonundan sizlere vermiştim. Evet, Toulouse Brest 2.5 gol üstü 1.58 oranından. Hemen Hamkam Bodo Glimt karşılaşmasıyla başlayalım. Norveç Ligi değerli dostlar. Yaz boyunca bize eşlik edecek olan bir lig. Hamkam Bodo Glimt karşılaşmasıyla ilgili beklentim hemen biraz tahmin videosu olmuş olsun. Çünkü girişi biraz uzun tuttuğum için çok çok özür diliyorum. Deplasman 1.5 gol üstü 1.41 orandan siz değerli dostlarıma aktaracağım. Ki zaten yeni yeni izlemeye başladığım için 2-3 haftadır. Ondan dolayı pek fazla bir şey açmayayım. Ondan sonrasında yazın zaten bol bol gireceğiz bunlara. Oslo kendi evinde Odds BK'yı ağırlıyordu. Çok zor bir maç olacak ama böyle her iki tarafın da birbirine gol atacağını düşünüyorum ben. Odds normalde 9. 10. 15. haftalardan sonra benim takımımdır. Şimdi biraz alıştıracağız onları. Lige başlarken her sene böyle başlıyorlar zaten. Ben her iki tarafın da birbirine gol atacağını düşünüyorum. 1.59 oranla. Kristiansund kendi evinde Brann'ı ağırlıyordu değerli dostlar. Burada ev sahibinin eksikleri var lakin ben kendi evinde gol atacağını düşünüyorum. Ev sahibi 0.5 gol üstün oranı 1.48'de. Değerlendiren tüm dostlarıma başarılar diliyorum. Lillestrøm kendi evinde Fredrikstad'ı ağırlıyordu. Deplasman ekibi çok formda, çok güzel gidiyor. Elbette bu maç çok zor olacak. Lillestrøm deplasmanı her zaman zordur zaten. Bu takımları kavradıkça daha iyi anlayacaksınız. Biz şimdi ortalama 8-9 yıldır bunları çok yakından takip ediyoruz zaten ama şunu söyleyebilirim. Her iki tarafın da birbirine gol atacağını düşünüyorum. Yine 1.54 orandan karşı gol var diyorum. Molde kendi evinde Sarpsborg'u ağırlıyordu değerli dostlar. Şimdi burada beklediğim skor 3-1 falan. Maç sonucu 1 ve 3 pardon maç sonucu 1 ve 1.5 gol üstü dediğimiz zaman Molde maçına 1.42 oran alıyoruz. Değerlendirmek isteyen dostlarıma şimdiden başarılar diliyorum. Sandefjord Viking karşılaşması vardı. Önemli, keyifli bir maç olacağını düşünüyorum. Her iki tarafın da birbirine gol atacağını düşünüyorum. KG var diyorum 1.41 orandan. Skor beklentim 3-3.
Genk kendi evinde Antwerp ağırlıyordu. Biraz riskli olabilir bu maç. Bu maçın canlısından da çok güzel ekmek yersiniz. Onu da altını çizeyim. İlk yarı sıradaki gollerini falan filan izleyerek. Bunları WhatsApp grubumuza vereceğiz. Ama bu maçla ilgili görüşüm benim 2.5 gol üstü olmuş olacak. Değerlendiren dostlarıma şimdiden bol şanslar. 2.5 gol üstünde oranı gayet güzeldi. 1.53. Djurgården kendi evinde Halmstad'ı ağırlıyor değerli dostlar. Burada da aynı Molde maçında olduğu gibi değerli dostlar. Maç sonucu 1 ve 1.5 gol üstü diyorum. 1.41 orandan değerlendirmek isteyen dostlarıma şimdiden bol şanslar. Häcken kendi evinde Malmö'yü ağırlıyordu. Bu maçla ilgili biliyorsunuz sorularımı sordum. Yanıtlarsanız çok sevinirim. Sizlerden ricamdır. 2.5 gol üstüne gittim. 1.42 oranı vardı. Bence gollü bir maç olacaktır. Tromsø kendi evinde Rosenborg'u ağırlıyordu. Burada her ne kadar deplasman ekibi sıkıntılı olmuş olsa da eksiklik falan ben her iki tarafında birbirine gol atacağını düşünüyorum. KG var diyorum 1.57 orandan değerli dostlar. Hemen kuponumuzu verelim. Molde'yi alıyoruz. Maç sonucu 1 ve 1.5 gol üstünü koyuyoruz. 1.42 orandan yanına da gidiyoruz. Djurgården Halmstad karşılaşması. Maç sonucu 1 ve 1.5 gol üstünü koyuyoruz. 2 küsürün üzerinde oranı alıp çıkıyoruz değerli dostlar. Değerlendiren dostlarıma şimdiden bol şanslar diliyorum. Umarım beklediğimiz gibi geçer. Hafta içinde yine videolarımız olmuş olacak. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.